Hayatımızı tümüyle değiştirebilecek basit bir soruyla karşınızdayım. Gerçekten bize ait olan bir şey var mı? Gerçekten bir şeyin sahibi miyiz? Ellerinize bakın, açın, kapatın. Sahip olduğunuzu sandığınız her şey bu ellerden geçmek zorundadır ve su gibi kaçınılmaz bir şekilde parmaklarınızın arasından akıp gidecektir. Çünkü ellerimizi açtığımızda hayat bize bir şeyler sunar. Sevgi, para, aile, eşyalar ve hatta acılar. Bunlara öyle sıkı sarılırız ki bize ait olduğunu sanırız ama aslında en çok tutunduğumuz şeyler bize sahip olur. Evinizin size ait olduğunu söyleyebilirsiniz. Oysa yarın bir felaket onu yok edebilir. Servetinizin sizin olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak tek bir hata tüm servetinizi kaybetmenize neden olabilir. Sevdiklerinizin size ait olduğuna inanabilirsiniz. Çocuklarınız, eşiniz, dostlarınız. Oysa onların düşünceleri, duyguları, yaşam yolları her zaman sizin kavrayışınızın ötesindedir. Değer verdiğiniz bir şeyi en son ne zaman kaybettiğinizi düşünün. Biten bir ilişki, kırılan bir eşya, kaçan bir fırsat. Gerçekten sahip miydiniz? Yoksa sadece varoluşun sonsuz akışından ödünç mü almıştınız? Bu soruyu biraz daha açalım. Bir gün her şeyimizi kaybetsek, kazandığımız onca şey bir anda elimizden alınsa, o zaman kim olurduk? Bizden geriye ne kalırdı? İşte bu soruların cevabı, sahip olduğumuzu sandığımız şeylerin aslında bize ait olup olmadığını anlamamızı sağlar. Öyleyse tekrar soralım, gerçekten bir şeyin sahibi miyiz? Ahlaki düşünür Publilius şöyle der: birinden dileyerek elde ettiğimiz her şey bir başkasının malıdır. Yani gerçekten bize ait olduğunu sandığımız şeyler aslında başkalarının iradesine, dış koşullara veya şansımıza bağlıdır. Bu konunun önemi, sahiplik algımızın hem mutluluk hem de hayal kırıklığı kaynaklarımızı belirlemesinde saklı. Stoacılara göre kontrolümüz dışında olan hiçbir şey gerçekten bizim değildir. Stoacılar, gerçek sahipliğin yalnızca kendi ruhumuz ve karakterimizle sınırlı olduğunu söyler. Dış dünyadaki her şey, servet, statü, mülk, hatta sevdiklerimiz bizim irademiz dışında değişebilir, elimizden alınabilir veya yok olabilir. O yüzden sadece bizden asla alınamayacak bir şeyin sahibi olabiliriz. Epiktetos şöyle der: zincire vurulmuş bir beden, özgür bir ruha sahip olabilir. Ancak özgürlüğü bulamamış bir ruh, altın zincirlere vurulmuş bir mahkumdur. Ne kadar zengin olursa olsun, ne kadar büyük evlerde yaşarsa yaşasın, korkularının esiri olmaktan kurtulamaz. Çünkü gerçek esaret, bir başkasının bizi tutsak etmesi değil, sahip olduklarımızın bizi esir almasıdır.
Bir şey ne kadar değerli hale gelirse, onu kaybetme korkusu da o kadar büyük olur. Oysa Stoacılar der ki, kaybetmekten korktuğun her şey aslında hiçbir zaman sana ait olmamıştır. Epiktetos bir köle olarak dünyaya geldi ama aklı özgürdü. Sahip olduğu hiçbir şey yoktu ama kimse onun ruhunu esir alamadı. İşte gerçek sahiplik budur. İçinde neyi koruyabiliyorsan onu gerçekten sahiplenmişsindir. Bir insanın sahip olduğunu sandığı şeyler çoğu zaman onun en büyük zincirleridir. İşini kaybetmemek için ödün vermek zorunda kalan kişi özgür müdür? Sevilmek için kendini sürekli kanıtlamaya çalışan biri gerçekten seviliyor mudur? Toplumun alkışlarına bağımlı hale gelen biri kendi yolunu çizebilir mi? Eğer sahip olduğumuz şeyler bizi korkularımızla yönetiyorsa onlar bizim değil, biz onların esiriyiz. Bir şeye ne kadar sıkı sarılırsan, kaybetme korkun o kadar artar. Sahip olduğunu sandığın şey seni yönetmeye başlar. Özgürlük, bağımsızlık, huzur dediğimiz şey, dış dünyadaki nesnelerle veya insanlarla değil, zihnimizde olup bitenlerle ilgilidir. Bir insan arabasına sıkı sıkıya bağlanırsa, her çizik ona acı verir. Statüsüne bağımlı olan biri, her eleştiride incinir. Sevdiklerini sahip olduğu düşüncesiyle seven biri, onları kaybetmemek için özgürlüklerini kısıtlamaya çalışır. Oysa gerçekten sahip olduklarımız, kaybetmekten korkmadıklarımızdır. Hayatta birçok şeye, benim eşim, benim çocuğum, benim param, benim evim diye isim taktığımızı fark etmişsinizdir. Ancak Stoacılar bu söylemi sorgularlar. Benim dediğin şey, gerçek anlamda senin kontrolündeyse ve sen onu istediğin her an, her koşulda elinde tutabiliyorsan gerçekten senindir. Diğer tüm hallerde ona sadece geçici olarak sahipsindir. Hayatı bir nehir gibi düşünün. Siz bu nehrin kıyısında duran bir yolcusunuz ve önünüzden sürekli su akıyor. Bazen bu su size altın getirir, bazen çamur, bazen de hiç beklemediğiniz bir dal parçası. Suya uzanıp avuçlarınıza bir şeyler alabilirsiniz, hatta bir süre sıkıca tutabilirsiniz. Ama ne kadar uğraşırsanız uğraşın, suyun akışını durduramazsınız. Bir noktada avuçlarınızdaki şeyler ya kayıp gider ya da gücünüz tükenir. İşte sahip olduğunuzu sandığınız her şey, servet, insanlar, statü, bu nehrin akıntısında geçici olarak elinizde tuttuğunuz nesneler gibidir. Oysa nehrin kendisi, yani hayatın akışı, ona nasıl baktığınız, nasıl yön verdiğiniz ve nasıl kabullendiğiniz, işte o gerçekten sizindir. Şimdi de hayatı büyük bir ziyafet gibi hayal edin. Önünüze altın tabaklarda sunulan nefis yemekler var. Her şey göz kamaştırıcı. Ancak sofrada oturma sürenizi bilmiyorsunuz. Belki uzun yıllar bu ziyafetin tadını çıkarabilirsiniz.
Belki de ev sahibi bir an sonra elini omzunuza koyup kalkmanızı isteyecek. Eğer her tabağı sahiplenmeye, her lokmayı sonsuza dek elinizde tutmaya çalışırsanız, o sofradan tok değil, aç kalkarsınız. Çünkü hayat, doyumun değil, açgözlülüğün masaya hakim olduğu anlarda gerçek anlamını yitirir. Ama eğer her lokmayı bir armağan gibi kabul eder, o anın tadını çıkarır ve gitme vaktiniz geldiğinde pişmanlık duymadan sofradan kalkarsanız, işte o zaman gerçekten doymuş olursunuz. Bir anne ve baba çocuğunu derinden sever, onun için en iyisini ister ve doğal olarak onunla ilgili beklentilere kapılır. Onun mutluluğu, başarısı ve güvenliği için çabalar. Ancak çocuk büyüyüp kendi yolunu çizmeye başladığında, farklı düşünceler geliştirdiğinde ya da beklenmedik bir hayat seçtiğinde aslında hiçbir zaman tam olarak anne babanın olmamış olduğunu fark ederiz. Evet, o bizim çocuğumuzdur ama onun ruhu, hayalleri ve kararları üzerinde mutlak gücümüz yoktur. Tıpkı bir ağaç gibi tohumunu biz ekmiş olabiliriz ama kökleri kendi toprağını bulur, dalları bizim belirleyemediğimiz yönlere uzanır. Eğer sahiplik, üzerinde tam kontrol sahibi olmak anlamına geliyorsa, o halde bir çocuğa ya da herhangi bir insana gerçekten sahip olmanın imkansız olduğu açıktır. Eşlerimiz de böyledir. Benim eşim deriz, oysa sevdiğimiz insanlar ve hatta bizi seven insanlar bile bize gerçekten ait değildir. Bir gün bizimle aynı yolda yürür ama bir başka gün düşünceleri değişir, duyguları yön değiştirir, belki de bizden uzaklaşır. Ne kadar severseniz sevin, bir insanın zihnini ve kalbini kontrol edemezsiniz. Sevgi, sahip olmak değil, yanında yürümektir. Eğer biri yalnızca sizin mutluluğunuz için sizinle kalıyorsa, bu gerçek bir birliktelik midir? Yoksa bir bağımlılık mı? Stoacı felsefede, elinde olmayan, yani senin doğuştan getirdiğin erdem, karakter, düşünce biçiminin dışında yer alan her şey aslında bir ilaveden ibarettir. Bu bakış açısı bize kendimiz dışındaki dünyayı emanet gibi görmeyi öğretir. Dışarıdan gelen veya bize hediye edilen şey, sahip olmak kadar, kaybetmeyi de potansiyel olarak içinde barındırır. Bunu bilmek, bizi kaybetme korkusundan, bağımlılıklardan ve mutsuzluktan koruyan güçlü bir kalkandır. Hayatımızdaki her unsura, bu benim değil, ben sadece bununla vakit geçiriyor, tadını çıkarıyor ve bir gün kaybedebileceğimi biliyorum diye bakabilsek, beklentilerden kaynaklanan çoğu acıdan kurtulabiliriz. Bu yaklaşım, kimseyi ya da hiçbir şeyi sevmemek veya değer vermemek anlamına gelmez. Aksine, o sevgi ve değeri daha özgür ve gerçek kılar. Kontrol edemediğiniz şey için endişelenmek veya onu illa sahiplenmeye çalışmak sizi ancak yıpratır. Önemli olan kontrolünüz dahilindeki düşünce ve eylemlerinizi bilgelikle şekillendirmektir. Sonunda hayat size tek bir gerçeği gösterecek.
Sahip olmayı bıraktığınızda asıl size ait olan şeyi bulacaksınız, özgürlüğünüzü. Son olarak şunu unutmayalım, bize ait sandığımız şeylere değil, gerçekten bizim olan şeylere, yani kendi aklımıza, erdemimize ve irademize sahip çıkalım. Çünkü fırtına ne kadar şiddetli olursa olsun, sağlam bir ağaç asla köklerinden kopmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.